Mehmet Ali Güller, seksen sekiz şairin bilmediği Çin. dokuz Şubat iki bin on dokuz tarihli Yeni Şafak şöyle yazıyordu. iki bin on yedi yılından beri Çin hükümeti tarafından esir tutulan Doğu Türkistanlı dünyaca ünlü halk ozanı Abdurrahim Heyit şehit oldu. Haberin devamında Ozan'ın Çin işkencesine ancak iki yıl dayanabildiği belirtiliyordu. Aynı gün akşam saatlerinde Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy açıklama yapıyordu. Abdurrahim Heyit'i ve Türk ve Müslüman kimliğine sahip çıkmak uğruna hayatını kaybeden tüm soydaşlarımızı rahmetle anıyoruz. Bakanlık Çin'in asimilasyon politikalarını kınıyor, Birleşmiş Milletleri Çin'e karşı harekete geçmeye çağırıyordu. Dört dörtlük bir psikolojik savaştı. Çünkü Abdurrahim Heyit'in öldüğü yalandı. Çin bir açıklama yaparak iddianın gerçek dışı olduğunu belirtti. Ertesi gün Abdurrahim Heyit, yasa ihlalinden dolayı soruşturma altındayım. Sağlığım çok iyi ve hiçbir kötü muamele görmedim diye açıklama yaptı. Heyit'in kendi sesinden bu videosuna rağmen A B D merkezli Uygur İnsan Hakları Projesi'nin başındaki Nuri Turkel, Çin'in teknolojik olanakları sayesinde videoyu yarattığını iddia etti. Ve kimi siyasi partilerde bu Amerikan yalanına alet olup Çin karşıtlığı korosuna dahil oldular. Ozan Abdurrahim Heyit hala hayatta ama A B D'nin Çin karşıtı tuzaklarından bir başkasına bu kez seksen sekiz şair düştü ya da atladı. seksen sekiz şair sekiz Temmuz iki bin yirmi bir'de imzaladıkları bir metinle Çin'i insanlıktan özür dilemeye davet ettiler. Metin, Çin'i yedi yüz on bir yılında Uygur Türklerinin yurduna sahip çıkmaya çalışmakla suçlayarak başlıyor. Yani seksen sekiz şair bin üç yüz yıl öncesine gidiyor, yani bugün pek çok halkın başka topraklarda yaşadığı tarihlere. Devamında da seksen sekiz şair Çin'in Uygur Türklerine etnik soykırım uyguladığını iddia ediyor ve A B D merkezli Doğu Türkistancılık, Uygurculuk argümanlarını sıralıyor. seksen sekiz şair listesine bakıyorum, tanıdıklar var. Daha önce FETÖ'nün önlerine koyduğu Ergenekon karartılmasın metnini imzalayan kimi şairler bu kez de önlerine konan Çin karşıtı metni imzalamışlar. Düpedüz bir aydın hastalığı oldu bu içeriği Atlantik yapımı imza metinleri. Uygurların yaşadığı topraklar Çin Halk Cumhuriyeti içinde özerk bir bölge. Etnik soykırım yapıldığı iddia edilen bu bölge nüfusa oranla dünyada en fazla cami olan bölgedir. Bölgede tabelalar dahil iki dil mevcuttur. Uygurca iki resmi dilden biridir ve okullarda çift dilli eğitim yapılmaktadır. Paraların üstünde Uygurca vardır. Çin, geçen yüzyılda Japon, Rus Çarlığı, İngiliz hatta Alman işgali bile yaşadı. O işgal yılları ve uzun süren savaşlar sonrasında Çin Komünist Partisi Çin Halk Cumhuriyeti'ni bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kurdu.
elli altı etnik unsurun yaşadığı dünyanın bu en kalabalık ülkesi fakirlikten kurtulabilmek için yetmiş yıldır büyük mücadele veriyor. Uygur meselesine gerçekten eğilmek isteyenler özerk bölgeleri hem kendi geçmişleriyle hem merkezle hem de birbirleriyle karşılaştırmalıdır. Özetle Amerikan gözlüğü takarak Uygur meselesine bakmanın Uygurlara en ufak bir yararı yok. bin dokuz yüz doksanda gittiği Çin'de en uzun süre gazetecilik yapmış meslektaşım Kamil Erdoğdu'nun Kırmızı Kedi yayınlarından bu hafta çıkan Bilmediğimiz Çin kitabı bu konularda gerçekleri öğrenmek isteyenler için çok önemli bir kılavuz. Kitapta Amerikan yalanlarının uluslararası ajanlar üzerinden nasıl servis edildiğini, A B D'nin neden Uygur konusuna eğildiğini ve Orta Asya merkezli enerji politik mücadeleyi bütün boyutlarıyla okuyacaksınız. Sonuç olarak dün Alman faşizminin S S C B'ye karşı Türkistancılık, Özbekçilik yapmasıyla bugün A B D emperyalizminin Çin'e karşı Uygurculuk yapması arasında fark yoktur. Almanya'nın derdi Özbekler değil, S S C B'yi zayıflatacak araç oluşturmaktı. A B D'nin derdi de Uygurlar değil, Çin'i meşgul edecek konu bulmaktır. seksen sekiz şair en azından şu sorunun peşine düşmelidir. Uygur Türklerini Çin'den ayırmak isteyen A B D emperyalizmi, Kıbrıs Türklerini neden Rumlarla yaşamaya zorluyor peki? Mehmet Ali Güller.